Yani bu ben küçüğüm değil, bu da.
Ama üçü birden aç. Ama dengeyi sağlayamaz. Ben de çok mutlu oldum.
Değil mi? Diğer bitmez.
Uzun boyu.
Olur mu abla? Sadece peynir. Sadece peynir. Tamam. Olsun da bak. Tamam.
Resme yeteneğimin olduğunu şöyle keşfettim ilkokul yıllarında. Şöyle ben 40 yıldır resimle uğraşıyorum ama bunun yanında tabii tabela reklam işinde de uğraştım. Emekliyim, belediyeden emekli. Belediyede yine yaptığım iş Ulaşım Hizmetleri Müdürlüğü'nde trafik tabelaları yapmak ve resim yapmaktı. Yani resmine kopamadım ve hala devam ediyorum. Tabela reklam işine girmemde de yine resme olan yeteneğimin büyük katkısı oldu. Bir iki hocanın yönlendirmesiyle yine tabela reklam işine girdim. Onda da İyi bir ustanın yanında çalıştım. Kara kalem portre yapmayı çok seviyorum. Ve o alanda aslında daha iyiyim. Portrede. Portrede resmin en zor bölümü. Çünkü portrede önemli olan resmi benzetebilmek. Seyfi Doğanay, Arif Sağ, Güler Duman, Sabahat Akkiraz, Alişan, Yıldız Tilbe. Genelde buraya konsere geldikleri zaman konser sırasında yani şey beklemeden çizip hem tanışma amacı hem hediye vermek amacıyla çizip kendilerine hediye ettim, evet. 31 yıllık evliyim. Eşim ev hanımı. İki tane çocuğum var, bir kız bir oğlan. Oğlum üniversitede okuyor. Onda da yine bende resmi yeteneği var. Benim yani genlerimden geçmiş kendisine. Ama o resmi şu anda hobi olarak düşünüyor. Ya şu anda da okuduğu için ara verdi. Sağlığım el verdiği sürece bir de resmi sevdiğim için de devam etmeyi düşünüyorum.